Dünyanın en büyük havacılık fuarlarından bir tanesi geçtiğimiz günlerde Dubai'de yapıldı. Burada siparişler verildi. Bugün sizlere burada verilen uçak siparişlerini değerlendireceğim. Burada Türkiye'den de verilen sipariş oldu. Bunun dışında İzmir'de bir balık lokantasında yenen yemeğin sonucunda Boeing'e gelen siparişlerin hikayesini anlatacağım. Hadi gelin başlayalım.
Ladies and gentlemen, welcome aboard. This is your Kaptan Baha.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kaptan Baha, Bahadır Acuner. Yepyeni bir Kaptan Baha yayınında yine birazcık bozuk bir sesle ama giderek iyileşmeye başlayan bir Bahadır Acuner'le berabersiniz. Bugünkü yayınımızda dünyadaki büyük havacılık fuarlarından biri olan Dubai Air Show'da verilen siparişleri irdeleyeceğiz sizlerle. Bunların arasında Türkiye'deki havayolları tarafından da verilen siparişler var. Bunların arasında değişik ünlü havayollarının verdiği ve son derece ilginç bulacağınız bazı havayollarının verdiği siparişler de var. Bunların üzerine gideceğiz ama aynı zamanda sizlere çok anekdotal bir hikaye de anlatacağım. İzmir'de bir balık restoranında yenen yemeğin nasıl Boeing'e siparişe dönüştüğünün hikayesini anlatacağım. Umarım severek izlersiniz. Şimdi isterseniz şöyle yapalım. Bu Air Show'da verilen siparişlerin listesinden geriye doğru, yani üçüncü günden itibaren verilen siparişleri gözden geçirelim. Ondan sonra da size bu ilginç olayı, yemek sonucunda ortaya çıkan siparişin hikayesini anlatayım. Siparişlerin en büyüklerinden bir tanesini Emirates Hava Yolları verdi. Emirates Hava Yolları Boeing'in biliyorsunuz çok iyi bir müşterisi. Özellikle üç yüz seksenlerden sipariş vermeden evvel yedi yüz yetmiş yedilerle dolu bir filosu vardı. Bu bazı yedi yüz yetmiş yediler şu an elden çıkarılıyor zamanları doldukları için. Bazıları kargoya çevriliyorlar ama Emirates'in yedi yüz yetmiş yediye olan açlığı bitmiyor. Fakat geçtiğimiz yıllarda Emirates bir değişiklik yaptı. yedi yüz yetmiş yedi elindeki uçakların en ufağı olmasına rağmen yine de bazı hatlarda ekonomik olarak işletmesi mümkün olmadığı için daha yol, az yolcu kapasiteli olan yedi yüz seksen yedilerden de sipariş vermişti. Bu verilen siparişlerin sonucunda e, Emirates biraz daha talebi düşük olan hatlarda da hizmete başlayacak ve bunun sonucunda aynı zamanda yedi yüz yetmiş yedinin menzilinin yetmediği veya yedi yüz yetmiş yedinin menzilinin yetip yolcunun talebinin çok fazla olmadığı bazı hatlarda da Airbus siparişi verdi Emirates. Emirates yıllar boyunca hem Airbus hem Boeing'den sipariş veren bir havayolu biliyorsunuz. Şu ana kadar Airbus üç yüz seksen siparişlerinin en büyüğü ellerinde ve Air, her ne kadar Airbus bu uçakları üretmeyi sonlandırmış olsa da bu uçakları mümkün olduğu kadar uzun bir süre kullanmaya devam edecek Emirates Hava Yolları.
Ama bunun dışında Emirates Airbus üç yüz ellilerdeki motor sorunuyla ilgili bir sorun ortaya çıkardı. Hatta fuarın ikinci gününde böyle bir şikayeti dile getirdikten sonra acaba Airbus'a sipariş gelmeyecek mi Emirates'ten dendi. Ama üçüncü günde Airbus'ta on beş tane Airbus üç yüz elli dokuz yüz siparişi verdi Emirates. Bunun dışında Emirates çok büyük bir anlaşma yaptı. Fuarın düzenlendiği Al Maktoum Havaalanı'ndaki bu Dubai International'ın batısında gerçekten de arazisi son derece büyük olan, hatta ve hatta geçtiğimiz yıllarda düşünülen plan Dubai International'ın tamamıyla ortadan kaldırılıp buraya taşınması yönündeydi ama bir türlü gerçekleşmedi bu. Ama burada da Emirates çok büyük bir bakım merkezine niyet mektubu belirtti ve yaklaşık dokuz yüz elli milyon dolarlık, neredeyse bir milyar dolarlık bir bakım merkezi kuracak Emirates burada. İleriki yıllarda bütün yolcu trafiği buraya kayar kaymaz o ayrı konu ama e, aynı zamanda hem Dubai International'dan yoğunluğu almak için hem de iyi bir şekilde bakım olanağı sağlamak için Emirates buradaki büyük bir bakım merkezini kurmaya karar verdi. Fuarın üçüncü gününde aynı zamanda Ethiopian'dan bir karar geldi. Ethiopian biliyorsunuz uzun zamandır Boeing uçaklarını kullanan bir havayolu, yedi yüz yetmiş yedi, yedi yüz seksen yedi ve yedi yüz otuz yedileri var. Ama aynı zamanda da Ethiopian ne yazık ki yedi yüz otuz yedi MAX kazalarından bir tanesinde bir yedi yüz otuz yedi MAX uçağını kaybeden havayolu. Buna rağmen Ethiopian'dan fuarın üçüncü gününde Airbus'a bir sipariş geldi. Aslında sipariş de denmez buna, bir niyet mektubuydu. Ve ilk defa Airbus üç yüz elli dokuz yüz uçaklarından tam on bir tanesini Ethiopian almak için niyet mektubu yayınladı. Fuarın ikinci günü oldukça yoğundu. Egypt Air, devlet havayolu Mısır'ın Airbus üç yüz elli dokuz yüz siparişi verdi on tane. Bunlar Egypt Air'in yaşlanan bir takım uçaklarının, uzun mesafeli uçaklarının yerini alacak şekilde. Ethiopian yine fuarın ikinci gününde müthiş bir Boeing siparişiyle geldi. Tam tamına doksan sekiz tane Boeing siparişi verdi. Bunların bir kısmı yedi yüz seksen yedi, bir kısmı da yedi yüz otuz yedi Max'lerden. Daha önce sözünü ettiğim gibi yedi yüz otuz yedi Max'lerden bir tanesi düşenlerden Ethiopian'a aitti. Bu uçakların yerine hem daha da filoyu genişletmek amacıyla Ethiopian yedi yüz otuz yedi siparişinde karar kıldı. Bunlardan kesin siparişlerden yirmi tanesi yedi yüz otuz yedi MAX sekiz, aynı zamanda on bir tane de yedi yüz seksen yedi tire dokuz siparişlerini verdi kesin sipariş olarak. Bunun dışında seçenek olarak, opsiyonel olarak da bir siparişi var Ethiopian'ın. yirmi bir tane yedi yüz otuz yedi MAX sekiz ve on beş tane yedi yüz seksen yedi tire dokuz versiyonlarından sipariş verdi. Ethiopian bölgede önemli bir havayolu, Afrika'da önemli bir yer tutuyor. Hem Afrika içerisinde hem de Afrika dışına bayağı e, hizmet veren bir havayolu. O yüzden bu kadar büyük miktarda sipariş vermesini şaşırmamak lazım.
Aynı zamanda belki de sizi şaşırtan başka bir havayolu daha var. O da Orta Asya merkezli Scat Hava Yolları, Kazakistan merkezli Scat Hava Yolları yedi yüz otuz yedi MAX siparişi verdi. Tam yedi tane yedi yüz otuz yedi MAX sekiz siparişi verdi. Sizi şaşırtmış olabilir diyeceğim çünkü pek de bilinen bir havayolu değil ama bu havayolunun amacı da Orta Asya'dan Avrupa'ya değişik noktalara uçuşlara başlamak. İşte MAX versiyonu da yedi yüz otuz yedinin bunu sağlayacak onlara. Aslında bunun sizi şaşırtmaması lazım çünkü Orta Asya'da yedi yüz otuz yedi MAX siparişi ilk veren ve ilk teslim alan havayolu Scat. Bir, ister inanın ister inanmayın. Bu arada bir leasing firmasından sipariş geldi. Bunu çok fazla duymadınız çünkü insanlar nedense leasing firmalarının siparişlerine çok dikkat etmiyorlar. Ve aynı zamanda bu bir turboprop uçağı için A T R yetmiş iki altı yüz modeli için Abelo bir leasing firması onu kesin olmak üzere yirmi uçaklık bir sipariş ilan etti. Bunu değişik müşterilerine Avelo pazarlayacak. A T R altı yüzler son derece popüler. Hatta geçtiğimiz günlerde ben bunların bir tanesiyle uçtum. Önümüzdeki videoların bir tanesinde de bu vlog olarak izleyeceksiniz. Umarım beğenirsiniz. yedi yüz otuz yedilere ve üç yüz yirmilere alışkın olan insanımız A T R'lar konusunda ne düşünecek? Ben seviyorum turboprop uçakları. Aslında belli bir anlamda biraz da Türkiye'de de pazarı olabilir. Ancak bizim insanlarımız ne yazık ki turbopropları çok fazla sevmiyorlar. Fuarın ikinci gününde bilinen bir müşteri verilen siparişlerine daha fazlasını ekledi. Air Baltic tam tamına elli tane Airbus iki yüz yirmi üç yüz siparişi verdi. Aslında biliyorsunuz bunlar Airbus uçakları değil, bunlar Bombardier'in geliştirmiş olduğu uçaklar. Airbus'ta da kokpitleri ortak bir kokpit değil. Ancak Airbus bunun satın, bunun üretim hattını satın aldıktan sonra Airbus iki yüz yirmi olarak pazarlamaya başlamıştı. Air Baltic günümüzde Avrupa'da en büyük Airbus iki yüz yirmi işleticisi olarak duruyor. Motor sorunları var bu uçakların. Bunlar ne olacak? Tabii ileride çözüleceğini umut ederek bu havayolu da bunlara bu kadar sipariş veriyor. Ve fuarın ikinci gününde Egypt Air aynı zamanda yedi yüz otuz yedi MAX kiralayacağını açıkladı. Bir kiralama firmasından on sekiz tane yedi yüz otuz yedi MAX siparişi verdi. Kiralama siparişi. Şimdi gelelim fuarın birinci gününe. Fuarın birinci günü neden önemli? Sona saklayacağım onu. İki tane önemli sipariş var fuarın birinci gününden. Dediğim gibi Emirates bu zamana kadar hem Boeing'den hem de Airbus'tan dünya kadar uçak almış bir firma. Boeing'e yedi yüz yetmiş yedi X serisinden sipariş veren hava yollarından bir tanesi Emirates. Dediğim gibi ellerindeki yedi yüz yetmiş yedilerin bazıları artık kargoya çevriliyor, bazıları ıskartaya çıkarılıyor. Çünkü artık yavaş yavaş yıllarını doldurmaya başlıyorlar veya başka üçüncü dünya ülkelerine satılıyor bu uçaklar. Ama yerine ne koyacaklar? Artık yedi yüz yetmiş yedilerin klasik olanlarından üretilmek yerine yedi yüz yetmiş yedi Tire dokuz, daha doğrusu X serisi uçaklardan verecek Boeing bunlara. Bunların en büyük özelliklerine bir yedi yüz kırk yedi dört yüz kadar, bir yedi yüz kırk yedi sekiz kadar yolcu taşıyabiliyorlar. Aynı zamanda bunu iki motorla yapıp çok daha ekonomik bir şekilde yapabiliyorlar. Ve her şeyden önemlisi bu uçakların büyüklükleri nedeniyle de kanat açıklıkları bayağı fazla ve bunda da park sorununu ve taksi sorununu ortadan kaldırmak için Boeing'in geliştirmiş olduğu çok ilginç bir tasarım var. Bu tasarımın özelliği inişten sonra kanat uçları katlanıyor ve dolayısıyla bu uçaklar normal taksi yollarında taksi yapabildikleri gibi aynı zamanda normal park yerlerinde de, geniş gövdelerin park ettiği yerlerde de park edebiliyorlar. Bu uçakların başka bir özelliği de G E doksanın en son gelişmiş teknolojisi olan motorlara sahip olmaları ki bunların itiş güçleri bazen dört motorlu bir uçakların itiş gücünden daha bile fazla olabiliyor. Müthiş güçlü motorlar ve bu aynı zamanda ekonomik olarak da gerçekleştiriyor bu motorlar. Yakıt tüketiminde çok daha düşük miktarda bildiğimiz yedi yüz yetmiş yedilere göre yakıt harcıyorlar. Peki Emirates bu uçaklardan ne kadar sipariş verdi diye soracak olursanız tam elli beş tane tire dokuz modelini siparişini verdi Emirates ve bunun dışında daha ufak bir modeli olan tire sekiz X modelinden de otuz beş tane imzaladı. Bu, bunların dışında yedi yüz seksen yedi siparişine bir beş tanelik daha ekleme yaptı. Çünkü neden? Dediğim gibi ince hatlar diye tabir ettiğimiz havacılıkta, havacılık ekonomisindeki talebin az olduğu hatlarda Emirates bu uçakları uçuracak. yedi yüz seksen yedide sipariş sayısı otuz beşe ulaştı. Bunlardan on beş tanesi yedi yüz seksen yedi tire on, daha uzun ve daha fazla kapasiteli olanı ve bunlardan yirmi tanesi de yedi yüz seksen yedi tire dokuz modeli ki Türk Hava Yolları'nda da şu an tire dokuz modeli kullanılıyor. Fuarın ilk günündeki başka bir ilginç gelişme ise Fly Dubai'nin yapmış olduğu siparişti. Fly Dubai'nin yapmış olduğu siparişte tam tamına otuz adet yedi yüz seksen yedi dokuz siparişiydi. Fly Dubai biliyorsunuz Dubai International Havaalanı'ndan uçuyor ama daha ufak pazarlara uçan bir havayolu. yedi yüz otuz yedi sekiz yüzlerle, dokuz yüzlerle ve Max'lerle uçuyor Fly Dubai. Fakat bazı hatlarda bunlar yetersiz kalıyor. Bir uçuş yaptığınızda belki de sizin taşımak isteyeceğiniz yolcu miktarı gerçekten çok fazla olduğu zaman iki uçak yapmak çok da rentable bir şey değil. Dolayısıyla bunu ortadan kaldırmak için hem ekonomik olarak popüler destinasyonlara uçmak adına hem de aynı zamanda diğer uçtuğu destinasyonlara daha fazla kapasite vermek adına yedi yüz seksen yedi siparişi verdi Fly Dubai, havayolunun ilk olarak vermiş olduğu geniş gövdeli uçak siparişi. Ve gelelim bizim için ilk günde yapılan en büyük anlaşmaya.
Bizim için derken Türkiye için önemli bir anlaşma. doksan tane sipariş, doksan tane yedi yüz otuz yedi MAX siparişinden söz ediyoruz. Kim verdi? Şimdi doksan gibi büyük bir rakam deyince Türk Hava Yolları aklımıza geliyor. Pegasus olabilir mi diyorsunuz ama onlar Airbus artık müşterisi oldular ve yedi yüz otuz yedileri devreden çıkaracaklar. Bu durumda geriye SunExpress Hava Yolları kalıyor. SunExpress Hava Yolları bin dokuz yüz seksenlerden bu yana Türkiye'ye turist taşıma konusunda ve Türkiye'ye insanlarımızı, yurt dışındaki insanlarımızı ve yurt dışında, yurt içinden de bizim insanımızı değişik tatil noktalarına taşıma konusunda büyük bir başarı elde etmiş durumda. Ben de geçen yıl bayağı uçtum kendileriyle. Özellikle İzmir'e direkt uçmak istediğiniz zaman henüz Prag'a başlamadılar ama umarım başlarlar. Özellikle yakınlarımızdaki Nürnberg'den çok uçtum. Aynı zamanda Münih'ten ve Frankfurt'tan da kendilerine uçtum. İstanbul hub'ını bypass etmek istediğinizde, İstanbul'da bağlantıyla uğraşmak istemediğinizde gerçekten iyi bir alternatif. SunExpress'in bu zamana kadar tabii elinde olan yedi yüz otuz yedi sekiz yüz uçakları var. SunExpress doksanlı yıllarda bir ara geniş kapasite yolcu imkanı sunabilmek için yedi yüz elli yedilerle de bir hizmet vermişti. Bu yedi yüz elli yedileri talebin çok yoğun olduğu hatlarda kullandılar. Ama bunlar ikinci el yedi yüz elli yedilerdi, konfigürasyonları değişikti. Çok da havayolunun ihtiyacını yeteri miktarda karşıladığını düşünmüyorum. Dolayısıyla da onlar da belli bir süre sonra böyle düşünmüş olacaklar ki yedi yüz elli yedileri ellerinden çıkardılar. Her ne kadar pilotların çok sevdiği bir uçak olsa bile. Fakat yedi yüz otuz yedi serisinde dokuz yüze geldiğiniz zaman bir yedi yüz elli yedi ile aynı kapasiteyi veremediği için SunExpress'ten çok fazla miktarda dokuz yüze ilgi göremedik. Bir uçakta çok fazla yolcu taşıma açısından. Bu durumda yapılması gereken neydi? Belki başka bir uçak tipi ekleyebilirlerdi. Zaman zaman wet lease anlaşmaları yaptılar. Geniş gövdeli uçaklar kiraladılar. Başka havayollarının pilotları ve kabin ekipleri tarafından uçurulan zaman zaman hava yollarından kiralık uçaklarla uçtular. Geçtiğimiz yıllarda bayağı miktarda bu sayıda arttı. yedi uçak, on uçak gibi sayılarda yaptılar. Ama ellerindeki kapasiteyi daha verimli bir şekilde kullanmak için de SunExpress ilk başta kırk beşi sipariş olan, kesin sipariş olan tam tamına doksan uçaklık bir sipariş bulundu. SunExpress'in şu ana kadar vermiş olduğu zaten MAX siparişleri var. Şu an SunExpress'in elinde on tane, bugün bu videoyu yaptığım sırada on tane yedi yüz otuz yedi MAX uçağı var ve aynı zamanda bu kırk beşten otuz beş tanesi daha teslim edilecek. Bunlar MAX sekiz. Yaklaşık olarak yedi yüz otuz yedi sekiz yüze eşdeğer sayabiliriz yolcu kapasitesi açısından. Biraz daha fazla yolcu alabiliyor. Ama bunların en büyük özellikleri yedi yüz otuz yedi sekiz yüzlerin birebir paylaşılması, birebir yerine konması açısından olacak. SunExpress'te bugün filoda yedi yüz otuz yedi sekiz yüzlerden ta bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde imal edilmiş birebir uçak var.
Amaç zaten bu uçakları zamanla devreden çıkarmak. Bazıları zaten elden çıkarıldı. Bunların bazıları hatta Çin'e uçuruldu. Orada kargo konversiyonuna tabi tutuldu. Kargo uçağı haline geldiler. Zaman zaman eski SunExpress uçaklarını da Çin'de, Avrupa'da, dünyanın başka yerlerinde, Afrika'da, Amerika'da kargo uçağı olarak da görmek mümkün olacak. Eski uçaklarını tabii ki. Ama bunların yerine bir şekilde bir uçağın gelmesi lazım. İşte SunExpress burada son derece akıllı bir sipariş vermiş gibi gözüküyor. Bu kırk beş tane siparişin yirmi sekiz tanesi yedi yüz otuz yedi MAX sekiz olacak. Ama on yedi tanesi de daha geniş kapasiteye sahip olan ve hala sertifikasyon süreci devam eden yedi yüz otuz yedi MAX on olacak. Peki SunExpress neden Airbus'a sipariş vermek istemedi diye soracak olursanız bunun son derece mantıklı bir açıklaması var. Şirket kokpitiyle hem kabiniyle hem teknisyenleriyle hem yönetimiyle Boeing'e son derece alışmış durumda. Bu geçişi yapmak kolay bir şey değil. Özellikle de iki uçak tipini aynı anda işletmek çok kolay bir şey değil. Parça par-, parçalarını ona göre stoğunuzda bulundurmanız lazım vesaire. O yüzden yedi yüz otuz yedi sekiz yüz kullanan bir firmanın yedi yüz otuz yedi Max'lerle dolu bir siparişi vermesi son derece makul. Bu siparişin ilginç bir hikayesi var aslında. Bu siparişin ilginç bir hikayesi de şöyle. Bundan yaklaşık bir yıl kadar önce Boeing'in ticari uçaklar siparişlerine ilgilenen müşteri ziyaretinde bulunan Stan Deal İzmir'de bir balık restoranında yemek yiyor. Kimle yemek yiyor? Boeing'in şu anki C E O'su olan Max Kovnatski ile yemek yiyor. Bu yenen yemek sonucunda Max'in söylediği bir şey var. Ya biz aslında ufak bir oyuncu değiliz. Evet, bir Türk Hava Yolları değiliz belki. Belki bir Pegasus Hava Yolları değiliz ama önemli bir pazarı kapsıyoruz biz. Daha çok noktaya uçmak istiyoruz. Gerek Antalya'dan gerek İzmir'den daha çok noktaya hizmet etmek istiyoruz. Skytrax bizi Avrupa'nın en iyi tatilci havayolu seçti. Biz azımsanmayacak bir müşteriyiz, ona göre bize de biraz öncelik verin türünden bir laflar ediliyor. Yazılan, benim okuduğum, benim duyduklarıma göre. Bunun sonucunda da yaklaşık on iki ay boyunca iki tarafta hem Boeing hem SunExpress verilecek uçak siparişi üzerine çalışıyorlar. Ve bugün gelinen noktada kırk beşi kesin, dökümünü de size verdim. yirmi sekiz tane yedi yüz otuz yedi MAX sekiz ve on yedi tane yedi yüz otuz yedi MAX on havayoluna katılacak ve aynı zamanda kırk beş tane de bunun üzerine opsiyonel hak elde ediyor. Bu opsiyon sayesinde SunExpress'in uçaklarını daha hızlı yenilemesi ve uçaklarının sayısını arttırması mümkün. Dediğim gibi bugün altmış altı uçaklık bir filoya sahip. Antalya merkez olmak üzere İzmir'den ve Türkiye'nin değişik noktalarından point to point denilen noktadan noktaya uçuşlar yapabiliyor.
SunExpress e, özellikle Anadolu Jet'ten sonra e, bir strateji değişikliğine gitti. Kendi yolcusunu da taşımak istiyor. Tabii bu arada tur operatörleriyle de beraber çalışıyor. İşte bu nedenle de uçaklara ihtiyacı var. Şimdi bu verilen uçak siparişleri ne zaman teslim edilecek diye soracak olursanız, böyle galeriden araba almaya benzer şeyler değil bunlar. Bundan sonra aslında iki firma arasında, Boeing ve SunExpress veya sipariş veren herhangi bir firma arasında müthiş bir toplantılar zinciri oluyor. Uçakların spekleri belirleniyor. Nereye kahve makinesi konulacak, kaç tane fırın olacak, kaç tane galley'de işte araba için yer olacak. Hiç abartmıyorum, kokpitte ne bulunacak, kaç tane kahve e, koymak için yer bulunacak. İşte onun dışında iniş lambası olacak mı, burun dikmesinde vesaire türünden değişik sipariş opsiyonları her zaman için değerlendirilir. Bu türden toplantılar yapılıyor. Ve uçağın, bu verilen siparişin ilk uçağının teslimatı iki bin yirmi dokuz yılında olacak. Ve iki bin yirmi dokuz yılına kadar da verilmiş, daha önceden verilmiş olan kırk beş tane uçağın gelmesi bekleniliyor. Bu kırk beş uçak da tabii ki gelecekler. Yavaş yavaş sekiz yüzlerde elden çıkarılmış olacak. Eğer yine de uçağa ihtiyacı olursa da o zaman SunExpress piyasaya iner. Leasing firmalarından da bu şekilde bir sipariş alır. Size uzun bir video çektim. Sesim hala tam yüzde yüz iyileşmiş değil. Ama Dubai Air Show'da neler oldu, neler bitti, bunları anlatmak ve verilen siparişleri size ayrıntısıyla açıklamak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir tane like'ınızı alırım. Kanala hala abone olmadıysanız ne duruyorsunuz Allah aşkına? <laughs> Bir an önce abone olun ve her zaman için bu yayını da podcastlerden de dinlemeniz mümkün. Eve giderken, okula giderken, işe giderken dinlemeniz mümkün. Bambaşka bir Kaptan Baha yayınında sizlerle mutlu, beraber olmak dileğiyle mutlu kalın, esen kalın ama ne olur sağlıklı kalın. Hoşça kalın.